Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi yedi Nisan Salı günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Bunu konuşmadan önce e, biraz e, anlatmam gereken şeyler var. Şöyle ki e, mesela hani Astrobox YouTube kanalında e, sorularınızı, yorumlarınızı okuyorum ve bir süredir e, haftalık burç analizlerini çekemiyorum. E, açıkça söylemem gerekirse zaman yönetimiyle ilgili sıkıntılarım var. Tam olarak hani buna vakit ayıramıyorum aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani günlük bazdaki e, yorumları hani sizi bilgisiz bırakmamak için devam ettirmeye çalışıyorum. Umuyorum en kısa zamanda toparlayabilirim durumu ve hani tekrar bıraktığımız yerden haftalık burç yorumlarını da yapabileceğimiz bir seviyeye taşıyabiliriz. E, bundan dolayı da hani bu gecikmeden veya şu anda hani bu kısmı tamamlayamamış olduğum için de sizlerden özür diliyorum. Ee, başlamadan önce Salı gününe bunu bir e, söylemek istedim. Ee, Salı günü zaten çok önemli. Haftanın en güçlü günü aslına bakarsanız arkadaşlar. Sabah altı buçuk sularında e, Akrep Burcu'ndaki Dolunay kesinleşiyor. E, bu e, Akrep Burcu'ndaki Dolunay önemli. Niye? Çünkü e, astrolojide Akrep Burcu arkadaşlar değişim ve dönüşümle alakalı olan bir burç. E, küllerinden yeniden doğmayı temsil ediyor aslına bakarsanız ve biraz krizim trak konuları da içinde barındırıyor. Yani hani o değişim ve dönüşüm, o küllerinden yeniden doğma olgusunu yapacağımız e, mesele neyse orada biraz krizlerle mücadele edip de tekrar doğma e, konusu var. Akrep Burcu'nun içeriğinde yer alan konulardan bir tanesi bu. Diğer taraftan Dolunay e, astrolojide e, hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapabilmemiz için bazı şeyleri geride bırakmamız gerektiğini aslında ifade eder. Ve Dolunay ışığıyla orayı aydınlatır, o kriz veya sorun veya problem neyse onu görünür hale getirir. Biz o meselenin ne olduğunu anladıktan sonrasında da bunun çözümünü üretiriz e, ve hani bu dolunay süreci içerisinde artık o konuyu geride bırakmamız e, gerekir. Şimdi bu e, dolunayla alakalı şöyle şeyler var. E, Uranüs e, astrolojide e, sarsıcı, değişimlere açık, inovatif, yenilikçi gezegen. Boğa burcunda zaten çok uzun bir zamandır biliyorsunuz. E, e, Uranüs e, Güneşle kavuşum halinde ve dolunay zamanında dolunaya karşıt bir etkisi var. Yani Uranüsyen bir dolunay olduğundan söz edebiliriz. Dolayısıyla bu dolunay zamanında e, hayatlarımızda değiştirmek istediğimiz ve hani o küllerimizden doğacağız işte e, konusu neyse bunun ani beklenmeyen sarsıcı gelişmelerle karşımıza çıkması söz konusu olabilir. Şimdi Güneş, e, Venüs, Venüs de hatta orada, Merkür de orada, Uranüs'le birlikte kavuşum halindeler. Dört tane gezegen var Boğa burcunda. E, bu dolunaya karşıt pozisyonda yer alıyor olmaları aslında belli ki hani o huzurumuz, konforumuz, kendimizi güvende hissettiğimiz alan neyse buralarda bir takım değişimleri önümüze koyacak. E, Boğa burcu teması olduğu için hep aklımıza tabii ki parasal ve finansal konular geliyor. Yani parayla alakalı olan konularda bir takım sarsıcı gelişmeler sonrası belki Değişime kendimizi açacağız veya hani değiştirmek zorunda kalacağımız konular biraz da parasal şeylerle alakalı olabilir. Belki mevcut para kazanma yollarımızı değiştirmek durumunda kalacağız gibi duruyor. Diğer taraftan tabii ki Boğa burcu toprak elementi olduğu için ve Uranüs ani sarsıcı gelişmeleri ifade ettiği için Ee, hani e, bir takım sismik faaliyetler ve aktivitelerle alakalı da olabilir. Bunu sadece bizim ülkemiz için söylemiyorum. Dünya için geçerli olan bir şey. İçinde bulunduğumuz dönemde belki volkanik e, hareketlilik veya toprak kayması gibi durumlar veya e, hani akrep dolunayı olduğu için de belki yeraltı ile alakalı yeraltı kaynakları veya madencilikle ilgili bir takım sansasyonel konular gündemle, gündeme gelebilir. Depremler belki olabilir arkadaşlar. Ee, Diğer taraftan tabii ki hani dolunayın gerçekleştiği süreçte Satürn'ün, Kova burcunda yer alan Satürn'ün de sert bir etkisi var arkadaşlar dolunaya. Satürn engelleyen ve kısıtlayan özelliklere sahip bir gezegen ve hani Kova burcu daha yenilikçi, daha modern, daha ileriye yönelik, daha toplumsal konuları ifade eden bir burç. Satürn'ün sert bir etkisinin olması bu dolunay zamanında belki toplumsal anlamda e, harekete geçmemiz konusundaki bir takım şeylere de kısıtlayıcı etkilere sahip. Benim aklıma gelen en basit şey, burada özellikle virüs ve pandemi konuları hala gündemimizde ağır, aktif bir şekilde yer aldığı için bana sorarsanız bu dolunay dönemi içerisinde, yani hani yirmi yedisinden sonraki on on beş günlük süreçte tam kapanma konularının gündeme gelmesini beklerim açıkçası. Ve tam kapanmanın artık gerçekleşmesi ve hani vaka sayılarının düşürülmesiyle ilgili daha kesin ve net çözümlerin masaya yatırılmasıyla ilgili gelişmeler belki duyabiliriz. Bunun dışında parasal, finansal konulardan bahsediyoruz. Dört tane gezegen Boğa burcunda olduğu için ve tabii ki Satürn Kova burcunda daha dijital teknoloji içinde barındırdığı için hani dijital teknolojik paralarla alakalı zaten şu anda çalkantılı bir dönemden geçiyor e, bütün dünya. E, bununla ilgili gene ani beklenmeyen bir takım konular gündeme gelebilir. Bununla ilgili bir takım önlemler alınması e, veya belki yeni kanunlar, yasalar çıkartılmasıyla ilgili şeyleri duyabiliriz. E, bunun yanı sıra parasal konulara oldukça dikkat etmemiz gereken bir dönem. Burada mevcut şart ve koşullarımızı koruyalım isterken bir takım riskli yatırımlar bizi daha büyük bir açmaza sürükleyebilir ve o dönüşümü tamamlamamızı belki biraz sıkıntıya sokabilir. Bu dolunayın en önemli konularından bir tanesi de arkadaşlar, modern astrolojide Akrep Burcu'nu Plüton yönetiyor. yirmi yedi Nisan günü Plüton Retrosu'nun da başladığı gün. E, yaklaşık altı ay sürüyor zaten Plüton Retrosu. E, ve hani o değişimi ve dönüşümü temsil eden gezegen olduğu için buradaki değiştirmek ve dönüştürmek zorunda kaldığımız şeyleri belki biraz daha yavaş yapmak durumunda kalacağız.
Plüton retroya girdiği için. Diğer açıdan bakarsak daha önceden dönüştürmemiz gereken ama bir şey, bir şekilde dönüştüremediğimiz o meseleler neyse bunların tekrar görünür hale gelmesi söz konusu olacaktır arkadaşlar. Hali hazırda bir dolunay olduğu için de zaten hani e, dedik ya, sıkıntılı konuya zaten dolunay böyle hani ışığıyla birlikte aydınlık verir. Hani ne olduğunu, meselenin, problemin ne olduğunu görürüz. E, dolayısıyla özellikle pazartesi ve salı günleri bu konuyla alakalı olarak e, gerçekten hani değiştirmemiz gereken şeyler nedir, almamız gereken tedbirler nedir veya yeniden başlatmamız gereken konular nedir, neyi sonlandırıp neyi başlatmamız gerekiyor, bunları çok çok net görüyor durumda olacağız. Ee, Uranüs'ün yardımıyla ani ve beklenmeyen sarsıcı gelişmelere biraz açık olmakta fayda var. Ee, Satürn'ün e, stresli etkileşimi bunu hayata geçirip uygulamaya koyarken bazı engeller ve zorlanmaları aşmamız gerektiğini de ifade ediyor. Salı günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir dolunay olur sizler adına. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını elde etmiş olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.